Günaydın. Bugün de Göreme'den başladık. Evet arkadaşlar. Başkanım. Evet. Günaydın.
Selam Bey, günaydın abi. Hoş geldiniz ya.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz? Ne güzel bugün ya.
İyiyim, teşekkür ederim, evet.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü.
Sıfır derece. Evet.
Ne güzel.
Kutlu olsun hepimize.
Nice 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 yıllar nasip olsun. Ülkemiz yaşasın.
Evet, nice yüzyıllara.
İnsanlar yaşasın, mutluluk olsun.
Evet.
Göreme'den gidiyoruz Açık Hava Müzesi'nin yoluna doğru. Oradan vadilerle, tepelerden, dağlardan, taşlardan gezerek tekrar araçlarımızın yanına geleceğiz.
Dolaşıp.
Bugün Göreme gördüğünüz gibi şehir merkezindeki balonlar uçtuğu için çok yakın. Araçlar, dışarıdan gelenler yoğunluk bir.
Evet, balonlar da havalandılar. Bakın görüyorsunuz. Evet. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Balonlar uçuyor, börekler yeniyor dostum.
<laughs> Evet.
Börekçi de sıra bir kuyruk var.
Tarihi İstanbul börekçisi.
Kuyruk var, kuyruk.
Evet. Bakın dostlar. Böyle bir güzel memlekette yaşamayı nasip etti Allah'ım bizlere. Kalın sağlıcakla. Tanıdık tanımadık bütün dostları bekliyoruz.